Ruminant besleme öğreniyorum. Yeni ve yine bir sorun var.
Buyurun.
Gerçekten bugünden başlasak ben bir hafta falan soru sorabilirim sana. Gerçekten o kadar çok sorum var ama şu an basic basic gidiyorum.
Hadi bakalım.
Basitten başlıyorum. Hemen soruyorum. Yem yapıyoruz ya.
Evet.
Biz yem yapıyoruz. Yani o yapıyor. Ben de eş durumundan yapıyor oluyorum. Ee, azıcık da pazarlıyor olabilirim. Şimdi pig feed'i yaparken hani etiketlerini hazırlıyorduk, işte çuval tasarımlarını yapıyoruz falan. Orada ben mesela diyordum ki işte büyükbaş süt yemi yazalım. Sen de diyordun ki öyle yazamayız. Büyükbaş tamamlayıcı süt yemi.
Doğru.
Neden tamamlayıcı?
Çünkü tek başına hayvanı bizim ürettiğimiz yemlerle beslememiz mümkün değil. Aslında fabrika yemlerinde tam yem yazan e, yemlerimiz de mevcut. Bunlar kanatlı yemleri. Kanatlılarda sadece önüne bizim hazırladığımız yemleri koyduğumuz zaman bütün ihtiyacını oradan alarak hayatına devam edebiliyor. Ancak bizim ürettiğimiz ürünler T M R'yi biliyorsun.
Biliyorum.
Toplam bir karışım. Aslında tam yem o T M R oluyor. Biz içerisine o T M R'nin bir parçası olduğumuz için o yemi tamamlayan bir yem olarak nitelendirildiği için tamamlayıcı yem olarak. Yani tam yem aslında silajdan, yoncadan, samandan ve işte konsantre yemlerden oluşan yeme tam yem diyebiliriz. Ama bunun parçaları olan, e, ürünlere tamamlayıcı yem dememiz doğru.
O zaman silaj da kendi başına tam yem değil, kaba yem de değil.
Değil tabii ki. Hiçbiri tek başına tam yem değil.
E peki hepsini tam yapıp bir çuvala koyalım.
Çok mümkün. Yapanlar var.
Niye, niye T M R'de uğraşsınlar ki insanlar?
Yapanlar var.
E çok mantıklı. Biz niye yapmadık? Şu an düşününce çok mantıklı geliyor.
Çok mantıklı. Ee, bununla ilgili yem merkezleri var. Bazı firmaların ürettiği. Ama orada şimdi silaj, yonca ve saman gibi kaba yemler işin içerisine girdiği zaman bir, e, çiftlikte birçok T M R hazırlanıyor. Yani karışım hazırlanıyor. Çünkü birçok farklı ihtiyaçta bulunan hayvanlar var. İşte besi hayvanı var, süt hayvanı var, buzağısı var. İşte yüksek süt verim veren hayvanları var, e, yeni doğan hayvanları var ve bunların her birinin T M R'si farklı. Şimdi bunların bir yerden satın alınması için çok ciddi bir efor sarf edilmesi gerekiyor. Çok yakın lokasyonlarda ve hayvancılığın yoğun olduğu bölgelerde bunun denemeleri ve uygulamaları var. Başarılı örneklerini de duydum ve gördüm. Ama çok farklı besleme yapan insanlar için çiftliklerinde bunu T M R olarak satın almak çok kolay yönetilebilir bir şey değil.
Peki, yine ikna oldum.
<laughs> Bizde doğrular var. <laughs>